Arkadaşlar oyuna Amber geldi, göstereyim.
Muy caliente.
Bana da bugün Piper çıktı. Kutudan altmıştaki. Ve Emz aldım ben Piper'dan sonra. sekiz bin kupaya. İn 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 in. Ne, o kadar değil mi? Heh. Bu ablama da Spike çıktı. Onu bilirsiniz. Bu benim hesabım. Max'le Gale'la. Evet arkadaşlar, buradalar. Piper ve Emz orada. Ablamın hesabını göstereyim. Orada Spike çıktı. Daha doğrusu ben çıkarttım. Videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Spike çıktı diye yazıyor altında. Sen kaç kupaydın abla? yedi bin mi? Tamam. O zaman şimdi yedi bin liraya gidiyoruz. yedi bin, yedi bin, yedi bin, yedi bin neredeyiz şu an? İşte bu pro kız. Jack'i çıkarttım yedi binden ona. Ben bir de Spike çıkarttım. Ee, şey bana arkadaşlık isteği yapmak isteyenler şuradan gösterebilirim. I D'mi yazıyor şurada. Atmak isteyenler işte e, atmak isteyenler yani atmak isteyenler atabilir. Şöyle göstereyim hesabı. Hepsini kabul edeceğim. Gale yok. Gale yok, Surge yok, Colette yok, Spike yok, Crow yok, Leon yok, Sandy yok, Amber yok, Max yok, Mister P yok, Bibi yok, B yok, Nani yok. Ablamda Nani var ama.
El Primo is
Here. Arkadaşlar yanıma birisi geldi, kim bilmiyorum. Onu o yüzden kışladım. Bu video bu kadardı.